Atistics Medya Espor kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir analiz tahmin programıyla beraberiz. Yarın E S L Pro Ligi'nin güzel maçları var arkadaşlar. Bunların tahminlerini ve iddaa analiz programlarını sizlere sunacağız. Umarım yine bol kazançlı güzel tahminler tuttururuz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Instagram'dan da kazandığımız maçları, analiz programlarımızı yayınlıyoruz. Buradan da bizi takip ederekten e, yeni programlarımıza, maç analizlerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımız astralis Spirit maçı. Bu maçla başlamak istiyorum. Gerçekten önemli bir maç. E, iki taraf içinde E S L Pro Ligi'nin önemli maçlarından biri. Yarın ilk E S L Pro Lig mücadelesi e, astralis Spirit'e karşı. Şimdi zaten burada e, maçın bana göre ağır basan tarafı zaten astralis e, tarafı. Eğer bu maça taraf bahisi oynamak istiyorsanız ben Astralis'e oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi bunun belli başlı birkaç sebebi var. E, birinci sebebi e, zaten Device'ın Astralis'e katılması belli başına zaten bir sebep benim için. Çünkü Device gerçekten yani Simple'dan sonra belki Simple'dan da üstün olabilir. Dünya starı bir oyuncu ve Astralis'e bir form katmış durumda olduğunu düşünüyorum. Yeniden bir güçlenen bir Astralis karşısında oynayacak Spirit. Tabii ki bir önceki maçta da Astralis Spirit'e karşı yenildi ama tabii ki Device'ın yeni gelmesi, takımın mentalinin oturması, e, Blamef'in kadroyu tam bir şekilde yönetememesi, alışamaması derken Spirit'e iki sıfır mağlup olmuşlardı ama ben Astralis'in bu maçta Spirit karşısında bu maçı kazanabileceklerini net bir şekilde düşünüyorum. Şahsen ben Astralis'i galibiyetini oynayacağım. İlk öncelikle ilk tercihimi bu yönde kullanacağım. Yani illaki bir taraf bahisi oynamak istiyorsanız Astralis taraf bahisine girebilirsiniz. Çünkü Astralis artık Spirit'in nasıl bir oyun oynadığını biliyor ve iki sıfırda diğer maçta yenildiği için de ona göre önlem alacağını ve harita seçeceğini düşünüyorum. O yüzden Astralis'in bu turnuvada da hatta mutlak favorilerinden biri olarak gördüğüm için Spirit karşısında kolay mı kazanır, zor mu kazanır tabii ki bunu bilemeyiz ama ben Astralis'in Spirit karşısında bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Bankolaştırmak istiyorsanız, sadeleştirmek istiyorsanız Astralis'in bir map alabilirini oynayabilirsiniz. Şu an Astralis'e açılan ortalama oran da bir yetmiş ile bir doksan arası. Bundan da haberiniz olsun. O ortalama oran da bir yirmi beş bir otuz civarında verir bir map alırından ama ben direkt Astralis'in kazanını oynayacağım arkadaşlar. Bunu bu şekilde değerlendireceğim. Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. İkinci maçımız da E, forze ile ence mücadelesi olacak. Gerçekten tahmini zor bir maç. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani şu an çok formda bir forze var. Gerçekten çok formda ve son dört maçı da win. Tabii ki şu son maçını da Estatics karşısındaki oynanan maçını da çıkardığımız zaman da altı win streak gibi bir e, galibiyet serisi var. Şimdi en sonunda zaten Sangal'ı yendiler iki bir. Bunda da zaten ben Videosunu çekememiştim tabii ki onun. Bunu da önerecektim ama Instagram'dan paylaşmıştım bunu da. Oynayanlarınız belki vardı, tam bilmiyorum. Bunun videosunu çekmemiştik ama Sangal kar- karşısında bir galibiyet alabileceğini zaten biliyorduk ve düşünüyordum. Şimdi bu maçta nasıl olabilir? Forze ence ile karşı oynuyor. Burada tabii ki dünya sıralaması üzerinden konuştuğumuz zaman ENCE'in favori olduğunu görebiliyoruz. Yani dünya sıralamasında yirminci sırada. Fakat ben Forze'nin şu an ence karşısında bir tık daha galibiyete yakın olabileceğini düşünüyorum. Fakat çok riskli bir tercih olur. Yani e, Forze'nin de ortalama oranı bir iki. ENCE'in daha yakın oranlar, büyük ihtimalle yakın oranlar açarlar. Çok ortada bir maç. Yani yarı be yarı burada biraz daha şansı yaver giden takım kazanabileceğini düşünüyorum. Ki biliyorsunuz ki forze temsilcimiz Eternal Fire'a karşı da kaybetmişti. Biliyorsunuz zort e, olayı vardı Xantares'in. Orada da Instagram'da paylaşımlar geliyordu. Kötü bir takım değil. Öncelikle bunu söyleyeyim ama ence de kolay bir takım değil. E, şimdi bu maça nasıl bir tercih yapabiliriz? Ben şöyle bir tercih yapmak istiyorum. Riskli tercihim bu arada. Bu, bu maçın iki buçuk üst map olabileceği yönünde. Yani Forze'den de bir harita puanı bekliyorum ve ENCE'ten de bir harita puanı bekliyorum. Bu maçın bir birden iki bire gidebileceğini düşünüyorum. iki bir biter bu maç diyorum ama kim kazanır tarafında söylüyorsanız yani forze şu an e, istatistiksel olarak biraz daha formda. İstatistiksel olarak şu an Forze'nin maçı kazananını ekleyebiliriz. Fakat ben Forze'nin maç kazananını sizlere söylemeyeceğim. Belki de yarın forze çok rahat maçı kazanacaktır. Bunu bilemem ama ben e, kendi tecrübelerime dayanaraktan ve oynadığım, gördüğüm, izlediğim maçlardan çıkardığım sonuçlardan da bu maçın iki buçuk üst olabilecek yönünde. E, ben iki buçuk üst oynayacağım. Bunu astralis maçıyla da kombinleyebilirsiniz. Buna tek bir tahmin oynuyorum. Ha, çok da sadeleştirmek istiyorsanız da Forze'nin bir map alırını oynayabilirsiniz. Onun da ortalama oranı bir yirmi bir yirmi iki falandır. E, fakat ben buna taraf tercihine gitmeyeceğim. Bu maçın totalde iki buçuk gol üstünden uzatma haritası görebileceğini düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi son maçımız Liquid ile Spirit Astralis mücadelesinin kazananı ile olacak arkadaşlar ki zaten Liquid hepimiz tanıyoruz. Onlar da bu arada çok formsuz. Yani onun da altını çizmek istiyorum. Gerçekten formsuz bir Liquid'le karşı karşıyayız. E, Spirit ve Astralis mücadelesinden Astralis'in kazanacağı yönünde bir tahminim vardı ve o maça güveniyorum. Yani Astralis'in ikinci defa Spirit tuzağına düşmeyeceğini düşünüyorum. Bir tık daha tecrübe abidesi olan bir kadro var Astralis yapısında. O yüzden Astralis'in bu E S L Pro Ligi maçında e, şans vermemesi gerekiyor. Bu benim kendi tahminim. O yüzden bunun riskine gireceğim. Oran da riski karşılıyor bu arada. Astralis'e çok düşük bir ortalama oran vermedi. Yani bir otuz bir kırk ortalama oranı yok. Şu an e, bir doksan, bir seksen, bir yetmiş bandında bir oran açılmış ve zaten buna direkt Astralis kazanır. Bankolaştırmak istiyorsanız da Astralis'in bir map alırına oynamıştık. Tavsiye etmiştik. Şimdi Liquid'in karşısına Astralis gelirse ben yine Astralis derim. Yani ben yine Astralis derim. Tamam. Eyvallah. Liquid çok güçlü bir ekip. Çok güçlü bir. Bundan önceki maçlarında da gerçekten çok üst düzey oynadılar. Özellikle Yekindar'ın öne çıkan performansı, aldığı entry fragleri çok iyi. Adam çok iyi entry fragleri alıyor ama Astralis gibi bir takıma karşı bu entry fragleri alabilecek mi? Şimdi entry frag almak öyle tamam, normal bir takıma çıkıyorsun, üç dört vurup alıyorsun ama Astralis çok köklü bir takım. Buna mesela Device izin verecek mi? Her roundda çıkıp da Yekindar üç entry frag alabilecek mi? Asıl mesele bu. Yani Liquid tarafına bakmamız lazım. Zaten o senin sniper performansı, A W P performansı tartışılır mı? Tartışılabilir. Yani round oluyor, round kazandırıyor. E bir round oluyor, öyle bir miss atıyor ki round'u veriyor. Yani burada biraz tartışabilir. Zaten Elige'in performansı stabil. Yani gerçekten Elige'i çok beğeniyorum. Her maçta vurabilen stabil oyunculardan biri. Nitro'nun bu aralar performansı çok düşük. Son maçlarda gerçekten Nitro düşük bir performansla oynadı ve Nitro eğer Astralis karşısında da düşük bir performans oynarsa gerçekten işleri çok zor. Yani işleri çok zor. Ben küllerinden doğmuş bir Astralis beklediğim için karşılarına, eğer Liquid'in karşısına Spirit'i kazanan bir Astralis gelirse ben buradan da Astralis tercihi vereceğim. Ee, buradan da bunun notunu tutabilirsiniz. Yani Liquid Astralis karşılaşması olursa Astralis'in bir map alacağı ve Astralis'in maçı kazanacağını size öneriyorum yüksek orandan. Astralis'e daha fazla oran verecektir Liquid karşısında. Bunun da altını çizmek isterim. Çünkü Liquid kağıt üzerinde şu an Astralis'ten daha formda görünüyor ve dünya sıralamasında da üçüncü sırada zaten. E, oranı yüksek olacaktır. Oran riskli karşılar. Ben Astralis'in de en az bir map alabileceğini ve maçı da kazanabileceğini düşünüyorum. Ha, şimdi diğer konu dışına gelelim. Oldu ki tahminimizde yanıldık. Spirit Astralis'i kazandı ve Liquid'in karşısına geldi. Zaten eğer Spirit Liquid'in karşısına gelebilirse yani tahmin etmek çok zor. Yani Astralis'i kazanan bir Spirit Liquid'in karşısına gelirse ki son maçları da çok formda. Yani dört tane e, maç win streak var Spirit tarafında. E, Astralis'i yenmişsin gelmişsin beş maç oluyor. Karşında Liquid var. Kazanmak isteyecek de Spirit'te. Tabi Liquid de kolay lokma değil. Bunu bırakmaz. Az önce anlattığım gibi bu maç uzatmaya gider düşüncesi tarafındayım. Bunu banko olarak önermiyorum. Çok güvendiğim bir karşılaşma değil. Liquid iki sıfır da bunu götürebilir. Ben yine Liquid tarafındayım bu arada. Yani bu maça bir taraf tercih oynayacaksanız ben yine Liquid derim. Spirit'e bir şans tanımak istemiyorum. Çünkü gerçekten kadro yapıları bu kadroya göre çok ters olduğunu düşünüyorum. Tabi siz yine kendi tahminlerinize, kendi fikirlerinize göre benim tahminlerimi de birleştirerek, harmanlayarak da güzel bir kupon yapabilirsiniz. Astralis tarafına geldiğimiz zaman da Astralis'in kazanlarına burada forze ence maçına da iki buçuk üst yapıp güzel bir kombin yapıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Buradan da kazandığınız parayla da Liquid Spirit maçına iki buçuk gol üstüne böyle çıtırlık, çerezlik, izlemelik bir e, kupon yapıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de anlatmış olalım. Dediğim gibi bizleri Atistics Espor kanalından, Atistics Espor Instagram adresinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Buradan da ücretsiz maç paylaşımlarımızı, program analizlerimizi paylaşıyoruz. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Bunun da altını çizelim. Güzel maçlar geliyor. Eternal Fire'ın maçları geliyor. Bunlardan da inşallah güzel sonuçlar, güzel paralar kazanacağız arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki iddaa analiz programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.